Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar otuz abonede size bir server'ın I P'sini verecektim. Şimdi bu server'ın I P'si p e nokta c o k nokta yani build nokta com. Port var mıydı hatırlayamıyorum, hatırlayamıyorum. Size hemen göstereyim, yazayım. P nokta C O K E cookiebuild nokta com bu. Şimdi porta porta bir şey yazacak mıyız? Port aynı arkadaşlar. Buraya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Yani ben otuz otuz abone yazdım. Abo otuz abo çok güzel. otuz abo. İşte arkadaşlar bu yazı sonra orada yani bakarsınız. Yani ben de şu an açılmadı. Biraz bekleyin bekleyin açılır. Azsa da bilmem yani. Server'e iyice bir bakın. Yani dediğim serverler dediğim server'ın aynısı mı yoksa değil mi? Neyse, bay bay. otuz abone için bir de teşekkür ederim.